Edinilen bilgiye göre M.Ö. isimli bir iş adamı İstanbul'dan Kayseri'ye gitmek için lüks bir araç kiraladı. Şoförü T.D. ile birlikte Bolu'ya kadar gelen iş adamı dinlenmek için TEM Otoyolu üzerinde bulunan bir tesise girdi. Tesiste bir süre vakit geçiren M.Ö. yoluna devam etmek için aracına geldiğinde içerisinde 98 bin euronun bulunduğu çantanın olmadığını fark etti. M.Ö.'nün ihbarı üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri çalınan parayı bulmak için çalışma başlattı. Alışveriş merkezinin kamera kayıtlarını inceleyen ekipler, M.Ö.'nün aracının yanına gelen siyah renkli bir araçtan inen kişinin elindeki kumanda ile M.Ö.'nün aracının kapısını açarak içi para dolu çantayı aldığını tespit etti. Kamera kayıtlarından eşkalleri belirlenen şüphelilerin İstanbul'da bir suç şebekesinin üyeleri olduğu tespit edildi. Ekiplerin İstanbul'da eş zamanlı yaptıkları operasyonda M.Ö.'ye araç kiralayan E.A. ile birlikte Nevzat N., Recep N. ve Turgay D. gözaltına alındı. Şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda çalınan para bulunamadı. İfadeleri alınmak üzere Bolu'ya getirilen 4 şüpheli işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Savcılık sorgularının ardından hakim karşısına çıkarılan şüphelilerden Nevzat N., Recep N. ve Turgay D. tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüpheli E.A. ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.